Çok kıymetli anneler, babalar, teyzeler, halalar, amcalar, dayılar, dedeler, nineler, öğretmenler, hocalar, gençler, çocuklar. İçinde bulunduğumuz, yaşadığımız yüzyılın insanlık için en büyük hastalığı, en büyük tehlikesi bana soracak olursanız sosyal medyadır. Elektronik cihazlardır. Nedenini anlatmaya çalışacağım. Ne kanserdir, ne AIDS'tir, ne koronavirüstür, ne de başka bir hastalıktır. Çünkü insanlar adeta kafasını dinlendirmek için aman çocuklar gürültü yapmasın diye ellerine bir telefon veya bir elektronik oyuncak veriyor. Çocuk koltuğun üzerine veya sandalyeye veya yere kapanıyor. Arkadaşları da öyle, kendisi de öyle. Onun içerisine öyle bir dalıyor ki bu yavrular, bu küçük çocuklar tabii bu adeta bir bağımlılık kazandırdığı için çocuklara ileri yaşlarda da bırakamıyor. Sonra ne oluyor? Sonra gözleri bozuk, beli iki büklüm, daha 20 yaşında iki büklüm. Birçoğu hareketsizlik yüzünden, kalp krizinden hayatını kaybediyor. Annesi babası saatlerce sonra farkına varıyor çocuğun öldüğünü. Efendim, zerre kadar insafı, vicdanı, merhameti olan, sevgisi, saygısı olan çocuklarına bu kötülüğü yapmaz. İşte toplumsal felaket asıl budur. Bizim çocukluğumuzu düşünüyorum. Evet, biz fakirdik. Oyuncağımız yoktu. Üzerimizde doğru dürüst elbisemiz yoktu. Ayakkabımız yoktu. Fakat köyümüzdeki bütün arkadaşlar birbirimizi tanırdık. Rahat rahat bağırabilirdik. Çelik çomak oynardık. İşte taşlarla, sopalarla, çalılarla oynardık. Ama çocuk için zaten bütün nesneler canlı göründüğü için mutluyduk. Demek ki biz çok güzel bir çocukluk hayatı geçirmişiz. Şimdiki çocuklara bakıyorsunuz. Üstü başı her şeyi mükemmel. Gıdası mükemmel. Kaloriferli evlerde, o odaları oyuncak dolu. Fakat adeta o çocuklar akvaryumdaki süs balığı gibi.
50 santim, 80 santim bir cam fanosun içerisinde oraya gidiyor, cama çarpıyor, buraya geliyor, cama çarpıyor. Aman sesini yükseltme, aman açma televizyonu, aman şunu şöyle yapma, yavaş yürü. Alttaki komşu rahatsız olur, yandaki komşu rahatsız olur, üstteki komşu rahatsız olur. İşte kafam şişti, sokağa çıkamıyor, parka gidemiyor. Affedersiniz, iti uğursuzu, uyuşturucu satanı, katili, tecavüzcüsü almış başını gidiyor. Yani çocuklar dünyaya geldiğine adeta pişman oluyor. Tabii geçmişi bilmedikleri için mevcut hayat her zaman böyleydi ve böyle gidecek zannediyorlar. Anneler, babalar da çocuklara böylece en büyük kötülüğü yapmış oluyor. Halbuki çocukların ilgiye, sevgiye, sohbete, muhabbete, masala, hikayeye ihtiyacı var. Fakat işte kafamı dinlendireyim, çocuklar da işte kapansın bir yere. Bu kafayla, bu mantıkla hareket edersek o çocuklarımızın acısını yaşarız ve hayatımız boyunca da ne kendimizi affedebiliriz ne de içimizden o acıyı atabiliriz. Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, çocuklarınıza zerre kadar sevginiz varsa bu kötülüğü yapmayın. Günde yarım saat, bir saatten fazla telefonla, elektronik oyuncakla çocukları meşgul etmeyin. Çocuklar zihni açılacak zannediyorsunuz. Hayır, tam tersine gerizekalı yapıyor. Çünkü çocuk gözünü kapatınca bile, rüyasında bile onları görüyor. Okula gidiyor, dersiyle uğraşırken o oyuncaklardaki hareketler gözünde, zihninde canlanıyor, dersine konsantre olamıyor. İşte bunu bilen insanlar kendi çocukları iyi yetişsin diye çocuklarının eline ne elektronik oyuncak ne telefon vermiyorlar. Kullandırtmıyorlar. Sınırlıyorlar ve en doğrusunu yapıyorlar. Fakat geri kalmış toplumlarda, annelerin, babaların vurdum duymaz olduğu toplumlarda maalesef hangi telefon çıkarsa onu almayı bir marifet, bir zenginlik alameti gibi görüyor. Böylece kendi ayağına değil, kendi kafasına kurşunu kendisi sıkıyor. Kendi çocuğunun katili oluyor.
Bu kötülüğü yapmayalım. Rica ediyorum sizden Allah rızası için şu videoyu da ulaştırabildiğiniz eşinize, dostunuza, tanıdığınıza ulaştırın. Onlar da bu konuda dikkatli olsunlar. Allah kimseye evlat acısı vermesin, sevdiğinin acısını yaşatmasın. Ben çocuklarıma da, eşlerine de, torunlarıma da hep bunu söylemeye çalışıyorum. Tabii sözümüz nereye kadar ulaşır, nereye kadar dikkate alınır, alınmaz, ondan ben de emin değilim. Ama fezekkir fe inne zikra tenfe'ul müminin buyuruyor Yüce Allah'ımız. Zariyat suresinin 55. ayetinde. Sen hatırlat diyor. İnananlara mutlaka fayda verecektir. İşte inanıyorsanız faydalı olur diye ben bunları sizlerle paylaşıyorum. Yani bir annenin, bir babanın, kardeşin, amcanın, dayının, dedenin, ninenin neyse bir çocuğun, bir gencin acısına katlanması kolay bir şey değil. Bu acıları yaşamayın diye bunu söylüyorum. Yaşamayalım diye söylüyorum. Bana ne el alemin çoluğundan çocuğundan diyecek kadar vicdansız bir insan değilim. Onun için en büyük sorumluluk yine annelere, babalara düşüyor. Tabii ki öğretmenler, hocalar, işte işverenler, neyse yani esnaf, tüccar, herkes birbirinden sorumlu ama elbette ki çocuklarımızdan önce biz sorumluyuz. Onların sağlığı, onların huzuru, mutluluğu, onların ruh sağlığını korumak yine bize düşer. Çocuk onun ne olduğunu bilmez. 7 yaşında, 8 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında çocuk kendisini kaptırır o oyuncaklara. Bakınız öylelerini duyuyoruz ki son zamanlarda, son yıllarda bilgisayarın önüne oturmuş çocuk bilgisayar oyunu oynuyor. Annesi, babası bilgisayarın başında 20 yaşında, 25 yaşındaki genç yavrusunun öldüğünü 7-8 saat sonra öğreniyor. Çocuk orada gitmiş, adeta bilgisayarın karşısında donmuş, hayatını kaybetmiş. Anne baba bunun farkında bile değil.
Bunun ne tehlikeli, ne kadar büyük bir virüs olduğunu, bir mikrop olduğunu, bir tehlike olduğunu, bir facia olduğunu lütfen artık anlayalım. Bir gün aynı acıları siz de yaşamayın. İşte sosyal medya, efendim sosyal medya elbette ki büyük bir nimet. Bakınız ben de bunu sosyal medya aracılığıyla size ulaştırıyorum. Yani her şeyi dozajında kullanmak lazım. Doktora gittiniz, ilaç verdi. Belirli dozda işte sabah şunu, öğlen bunu, akşam bunu kullanacaksınız. Dozajından az kullanırsanız fayda etmez. Dozajından fazla kullanırsanız zehirler. Çünkü sizin vücudunuzun kabul etme gücüne göre doktor size bir öneride bulunuyor. Aman ilaç ilaçtır. Fazla fazla içeyim de çabuk iyi olayım. Hayır, fazla fazla içerseniz ölürsünüz. Aman doktorlar bir şey bilmez zaten. Her gittiğinde ilaç yazar. At ilacı bir tarafa. Gene ölürsünüz. Niye gidiyorsunuz o zaman doktora? Her şeyi dozajında kullanmak lazım. Her şeyi. İşte çocukların kambur olması, gerizekalı olması, derslerine konsantre olamaması, hiçbir meslekte vesairede dikiş tutturamaması, hatta aile hayatının bile mahvolması, toplumdan kendisini dışlanmış kabul etmesi, topluma adapte olamaması, kafasında cep telefonu var. Biri bitmeden biri başlıyor, biri bitmeden biri başlıyor. Orada bir video geliyor, ona tıklıyor. Ondan sonra başka bir şey geliyor, ona tıklıyor. Derken onun içerisinde kaç saat kaldı? Bir de bakmış ki telefonun aküsü bitmiş. Dolduruyor, devam ediyor kaldığı yerden. İnanın ki bakın ben bunu samimi olarak söylüyorum. İçimden gelerek söylüyorum, inanarak söylüyorum. Gördüklerimi, yaşadıklarımı göz önüne alarak söylüyorum. İçinde bulunduğumuz yüzyılın en büyük tehlikesi elektronik alemde kendimizi ve çocuklarımızı yok etmemizdir. Bakınız, Avusturyalı bir hanımefendi 96 yaşına gelmiş. Bu kozmetik ürünler imalatçısı, üreticisi, icat edicisi, işte rujlar, boyalar vesaireler vesaireler. Özellikle hanımların kullandığı şeyler.
Tabii erkeklerin de kullandığı şeyler vardır mutlaka. Benzeri bir şeyler vardır. Demişler ki siz kendiniz bundan kullandınız mı? 96 yaşınıza kadar. Diyor ki ben ne kendim kullandım, ne çocuklarıma kullandırdım, ne de torunlarıma kullandırdım. Elimizi bile sürmedik diyor. Eğer o ürünler iyi ise kendileri niye kullanmıyor? Kötüyse biz niye kullanalım? Şimdi insanlar yeni bir telefon çıkıyor. Banka kredisiyle girip, kuyruğa girip gece yarısı o telefonu almaya çalışıyor. Ya ben bunu akla, mantığa sığdıramıyorum. Aklım ermiyor yani. Ben bu yaşıma geldim. 45 senedir Almanya'da yaşıyorum. Ben hayatımda kredi kartı kullanmadım. Bir bankaya gidip kredi alıp şu işimi alıp alayım demedim. Param varsa parama göre alışveriş yaptım. Yoksa almadım. Niye o yükün altına gireyim de ezileyim? Efendim işte borçlanmadan da bir şey sahibi olunmuyor. Peki borçlandığında neyin sahibi oldu? Yani 2 milyon lira bankadan kredi çekeceksin. Diyelim 3 milyon lira da kendin denkleştirdiğin bir şekilde bir ev aldın. O 2 milyon lira krediyi 10 senede ödediğin zaman senin bankaya ödediğin toplam para 8 milyon lirayı geçiyor. Bu kar mıdır? Bu akıl mıdır? Bu mantık mıdır? Bu bir şeyin sahibi olmak mıdır? Fakat işte sistem, reklam, hırs, işte falanca almış biz niye almayalım? Bir an evvel biz de alalım. Oradan kısalım, buradan kısalım, şuradan kısalım da yeni bir arabamız olsun. İşte bir evimiz olsun, evimiz var diyelim. İyi tamam. O zaman halinde niye şikayet ediyorsun kardeşim? Kimse seni sürülmeye mahkum etmedi. Sürülmeye sen kendini mahkum ettin. Kendi kendine ceza verdin.
İşte değerli kardeşlerim, bu sosyal medya faciası da böyle bir şey. Mesela bazen görüyorum Türkiye'de sokaklarda şey yapıyorlar. Nedir o? Röportaj yapıyorlar yani. Artık iyi niyetlidir, kötü niyetlidir, YouTube'dan para almak içindir, şudur budur, her neyse bilmiyorum artık onun nedenini, sebebini. Sordukları şey, ekonomi nasıl? Ekonomi nasıl? Ekonomi nasıl? Ya kardeşim sen uzayda mı yaşıyorsun? Sen de aynı memlekette yaşamıyor musun? Parası olana ekonomi her zaman iyidir. Parası olmayana, geliriyle giderini denkleştiremeyene her zaman her şey kötüdür. Bu 30 sene önce de böyleydi, 60 sene önce de böyleydi, 160 sene önce de böyleydi. Gelecekte de böyle olacak. Ya bir günde şu sosyal medyayı sorun. Bir günde her gün insanlar birbirini öldürüyor. Üçer, beşer aile faciaları yaşanıyor. Annesini babasını öldürüp intihar ediyor. Çoluğunu çocuğunu öldürüp intihar ediyor. 13-14 yaşında çiçek gibi çocuklara tecavüz edip öldürüyorlar insanlar. Bu faciaların önüne nasıl geçilecek? Bir de bunları gündeme getirin ya. Bunları konuşun. Belki insanlar bildikleri bir fikirleri vardır. Toplumda bu konuda bir uyanış meydana gelir. Yani sadece bütün mesele ekonomi midir? Tamam, ekonomi herkes yaşadığını kendisi biliyor. Zaten ekonomi zincirlemedir. Para dönecek. Para dönmüyorsa veya alım gücü zayıfsa ben oradan alamıyorum, o öbüründen alamıyor, o öbüründen alamıyor, o öbüründen alamıyor. Zincirleme bir yoksulluk, zincirleme bir fakirlik oluşuyor. Üretim arttıkça fiyatlar dengelenir. Üretim tüketim dengesi oturduktan sonra fazla üretim ihraç edilir, döviz kazanılır, bilmem ne yapılır, ekonomi tekrar rayına oturur. Bunu köydeki bakkal Mehmet amca da bilir, efendim üniversitedeki ekonomi profesörü de bilir. Çünkü herkes zaten ekonomisttir. Neden? İşte bir maaşı vardır, bir geliri vardır. O gelirine göre evin ihtiyaçlarını nasıl karşılayacak bunun hesabını yapar. Ekonomi budur. Bir holding CEO'su Holdingin aynı gelir ve giderle nasıl idare edileceğini düşünür. Devlet maliyesi halktan alınan vergiyle vesaireyle toplumun işleri, devletin işleri nasıl yürütülecek, onun hesabını yapar, onu düşünür. Bir aile reisi de geliriyle giderini nasıl karşılaştıracak bunu düşünür. Yani ekonomi, benim ekonomim kötü olabilir ama öbür arkadaşınkisi iyidir. Benimkisi iyi olabilir, öbür arkadaşınkisi kötüdür. Benim ekonomim kötü dediği zaman öbür adam karşı çıkıyor. Ya kardeşim bana sordu, ben de kendi durumumu söylüyorum. Senin durumun iyiyse o senin meselen, benim durumum kötüyse bu da benim meselem. Yani bana sorulana cevap veriyorum. Fakat sürekli olarak her gün aynı şeyleri konuşup sanki memlekette insanların başka bir derdi, problemi yokmuş gibi hareket etmek, bu da çok büyük bir vurdum duymazlıktır bana kalırsa. İşte sosyal medyayı da iyi kullanmak boynumuzun borcudur. Hani bir zamanlar şöyle hatırlıyorum da 45 sene falan önce, yani 70'li yıllarda televizyon yeni yaygınlaşırken bazı böyle işte hocalar, efendim işte televizyon olan evde baban öldü deseler cenazesine gitmem derlerdi. Sonra aynı hocalar televizyonlarda program yapmaya başladılar. İşte bu yobazlıktır. Nasıl bir yobazlık? Zamanın tekniğini adam gibi kullanırsan hayra kullanırsın. Adam gibi kullanamazsan şerre kullanırsın. Bugün televizyonlar, sosyal medya, internet, cep telefonları hayra kullanılırsa, iyiye kullanılırsa toplumun eğitilmesi o kadar kolay ki. Ama görüyorsunuz, bu videoları yayınlıyorum. Bakıyorum 40 kişi, 50 kişi, 100 kişi, o da 8-10 günde anca izlemiş. Çünkü gerek görmüyor insanlar. Bunları lüzumsuz görüyor. Aman çocuk bilgisayarın başında ölmüş. Geç. Herhalde böyle görüyor. Ama altın fiyatları inecek çıkacak demiş olsa, hurra! Anında yüz binlerce insan oraya saldırıyor.
İşte çok seviyorum, canımdan çok seviyorum dediğimiz çocuklarımızın değeri, kıymeti demek ki o sarı metal parçası kadar bizim gözümüzde ve gönlümüzde yeri yok. Kendi kendimizi avutmayalım. Ve çocuklarımızın düşmanı olmayalım, katili olmayalım. Yarın o masum yavrular o gencecik yaşında gözlerini kaybederse, zekası bozulursa, ruh sağlığı bozulursa, Allah vermesin kalp krizi geçirip ölürse, bunun katilinin bu söylediklerime dikkat etmeyen, çocuklarını korumayan anneler ve babalar olduğunu buradan bir kere daha söylüyorum. Şahit ol Allah'ım, ben senin kullarını uyarıyorum. Diğer tarafını da herkesin kendi vicdanına bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.